Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve yeni bir sneak peek videosuna hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars yeni bir paylaşım, yeni bir sneak peek yayınladı. Ve bu sneak peek, bu paylaşımın içerisinde Brawl Stars'a eklenecek yeni ücretsiz etkinlikler, yeni ücretsiz ödüller, Brawl Pass'in ücretsiz yoluna eklenecek inanılmaz yeni ödüller, erken erişimin ücretsiz olması gibi çok önemli bazı şeyler var arkadaşlar. Şimdi hepsini kısa kısa size özetleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu söylediklerimin dışında çok daha fazlası var çünkü. Bu tür ücretsizlerle ilgili sneak peek videolarının devamı için de aşağıdan videoya bir tane like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya on binden fazla like gelirse arkadaşlar, biraz zor bir ihtimal ama eğer on binden fazla like gelirse I D nokta supercell nokta com'daki I D ödülleri var ya arkadaşlar, hani bu kırmızı kral, mavi kral, Frank vesaire, hatta yeni gelen kostümler falan var. Bütün hepsini tek seferde satın alacağım. Ne kadar ödül varsa hepsini sonraki videoda satın almamı istiyorsanız aşağıdan like atın. Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün Brawl Stars ekibi inanılmaz bir açıklama yaptı. Yeni ücretsiz ödüller, yeni etkinlikler, kayıt sisteminde yenilikler ve biliyorsunuz savaşçıları erken erişimde parayla alıyorduk. İşte o sistemde büyük değişiklikler ve çok daha fazlası var. Öncelikle Brawl Stars'tan gelen bilgilendirmenin uzunluğunu bir göstereceğim sadece. Buradan tabii tek tek okumayacağım arkadaşlar. Çok sıkıcı olur. Zaten birçok kişi de bunu okuyamamış ve ben size çok kısa bir özetinden bahsedeceğim. Öncelikle yeni güncellemeden sonraki bütün geri bildirimlerinizi aldık, toparladık ve bunları değerlendirerek bu yazıyı oluşturduk. Bu şeyleri tamamen sizin isteğiniz sonucunda yaptık diye bir ön bilgi geçmişler arkadaşlar ki bu bence gerçekten çok çok güzel. Gerçekten de Brawl Stars ekibi kadar oyuncuya değer veren bir başka ekip çok fazla göremezsiniz. Ben birçok farklı oyunu oynadım. Tabii ki çok büyük firmalar içerisinde yine çok değer veren firmalar da var ama Supercell'de gerçekten oyuncuların söylediği hemen hemen her şeyi dikkate alıyor ki zaten bence böyle olmalı bütün oyunlarda. Öncelikle biliyorsunuz elli dolarlık, yani bazen işte bin T L, bazen bin beş yüz T L olan erken erişim paketleri geliyordu. Bu erken erişim paketleri bir hafta önceden karakterle oynama şansı veriyordu ve bundan özellikle free to play, yani para yatırmayan oyuncular çok memnun değildi ve bunun böyle olmaması gerektiğini ben baştan beri aslında söylemiştim hatırlarsanız ve birçok erken erişimi de almadım. Hatta neredeyse hiçbirini almadım diyebilirim. Çünkü bir şeyin parayla daha erken elde edilmesi çok doğru gelmiyor. Yani normalde seviye atlamada falan da aslında böyle bir durum var. Tabii ki para yatırıp hesabı hemen maxlayabiliyorsunuz ama en azından yeni gelen bir karakteri bütün herkes aynı zamanda oynamalı diye düşünüyordum. Ve Brawl Stars ekibi de erken erişimi tamamen değiştiriyor arkadaşlar. Artık bir hafta önceden elli dolarlık, yani işte bin bin beş yüz T L'lik teklifler olmayacak. Trunk karakteri geliyor biliyorsunuz. Trunk en son erken erişimli karakter olacak. Ondan sonra bu sistem tamamen değişecek. Burada çok detayına girmemişler arkadaşlar ama özetle Trunk en son erken erişim teklifi gelecek olan karakter olacak diyor ve bundan sonra o ödeme duvarı denen engeli, yani erken erişimde para ödeme konusunu tamamen kaldıracaklarını söylüyor arkadaşlar. Böylece herkes erken erişim sırasında yeni savaşçıyla oynayabilecek ve sadece oyunu oynayıp o savaşçıyı daha erken ve ücretsiz olarak elde etme şansına sahip olabilecek arkadaşlar. Yani artık erken erişimle para ödeyip değil, tamamen ücretsiz bir şekilde o savaşçıya sahip olma şansımız olacak. Yine bir şekilde erken erişebilme şansımız olacak ama bunun için para ödemeyeceğiz. Sadece oyunu oynayacağız. Bu gerçekten bence çok güzel bir özellik. Bunun dışında kayıtlar sistemi çok aceleye gelerek sanki yapılmış gibi gelmişti birçok oyuncuya. Çünkü içerisinde çok böyle farklı görevler yoktu ve işte savaşçılarda şu kadar kere kazan falan gibi çok böyle basit görevler vardı ve her güncelleme için kayıtlara yeni şeyler ekleneceğinden bahsediyorlar. Yine çok çok önemli bir şey vardı arkadaşlar. Belki hatırlarsınız, ben size demiştim ki bu yeni ustalıkların kaldırılmasından sonra kaybedeceğimiz aslında şu, birçok kişinin dikkatinden kaçıyor ama yeni bir mesela savaşçı geliyor. Yeni savaşçının ustalık yolunda bir ödül var. Mesela işte efsanevi bir karakterse sanırım üç yüz kredi vardı. Yanlışsam yine yoruma yazabilirsiniz ama iki yüz üç yüz kredi diyelim ama en fazla sanırım efsanevi karakter için üç yüz kredi gibi bir ödül vardı orada ustalık yolunda ama biz bunu şu anda kaybedeceğiz demiştim. Ve Brawl Stars ekibi bunu da dikkate almış arkadaşlar. Evet, inanmayacaksınız ama burada Battle Pass'in ücretsiz yoluna demiş. Battle Pass'te diye herhalde Brawl Pass oluyor. Brawl Pass'in ücretsiz yoluna o yeni karakter için gelecek ustalık yolundaki ödüller var ya, o ödülleri de ekleyeceklerini söylemişler arkadaşlar. Yani artık her yeni gelecek olan karakterdeki o ustalıkta kaynak bölümü vardı ya, onları da aslında Brawl Pass'in ücretsiz yolundan alabileceğiz. Yani mesela artı üç yüz kredi falan alabileceğiz her sezon. Yani aslında ustalık sistemindeki bütün ödüller Brawl Pass'e, kupa yoluna ve yeni kayıtlar sistemine tamamen aktarılmış oldu. Burada yine de tek kaybımız şu oluyor arkadaşlar. Ustalık sisteminde tıklayıp almıyorduk ve daha sonra tıklayıp onu alabiliyorduk. Ama yeni sistemde bunu yapamıyoruz ama şöyle yapabiliyoruz. Kupa yolunu yine banka gibi kullanabiliyoruz. Krediyi mesela tıklayıp almayıp yeni karakter geldiğinde ona tıklayıp alabiliriz. Yani orada biriktirebiliriz. Aynı şekilde Brawl Pass'in ücretsiz yoluna ekstra krediler, ekstra ödüller falan da eklenecek. Orayı yine biriktirebiliyoruz ve her sezonun karakteri geldiği zaman oradaki kredileri o yeni karakterde biliyorsunuz kullanabiliyoruz. O yüzden aslında banka gibi biriktirme yöntemi de bu şekilde tekrar geri gelmiş oldu bir yerde. Çünkü dediğim gibi Brawl Pass'in ücretsiz yolundaki ödüller de arttırılıyor ve o ödüller biriktirilebilen ödüller. Yani ay sonunda tabii ki de otomatik toplanıyor ama yeni karakter için o sezonun kredilerini kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Çünkü yeni karakter saat onda geliyor mesela, her ayın ilk perşembe günü saat onda yeni karakter geliyor Star yoluna. Brawl Pass'te aynı günün iki saat sonrasında saat on ikide bitiyor. Yani her ayın ilk perşembesi saat sabah onda oyuna girdiğiniz zaman yeni karakterle Star yolundan seçiminizi yapıp Brawl Pass'teki bütün kredileri oraya aktarabiliyorsunuz. Ve bu perşembe gününden itibaren çok daha fazla free to play, yani bedava ödül kazanabileceğimiz etkinlik olacağı söyleniyor arkadaşlar. Çok fazla etkinlik yapacağız ve çok fazla ücretsiz ödül dağıtacağız diyor Brawl Stars ekibi. Zaten bin ustalık çılgınlığı ile ilgili bir şey vardı biliyorsunuz, orada bayağı bir ödül kazanmıştık.
Hatta Brawl Stars ekibi de bundan bahsetmişti. Yani normalde uzun yıllardır hiç bu kadar fazla kaynak vermemiştik oyunculara diye. Ki gerçekten de öyle olmuştu. Ve buna da devam edeceklerini söylüyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi Perşembe gününden sonra inanılmaz etkinlikler geliyor ve sürekli etkinliklerle bol bol ücretsiz ödül toplayabileceğiz. Yani güzel bir yaz dönemi bizi bekliyor gibi görünüyor. Bu arada ustalıkta yeni bir efsanevi karakter geldi diye düşünelim. Oradaki ödülleri Brawl Pass'in ücretsiz yoluna aktaracaklar demiştim ya. Onun ne kadar olduğunu da direkt olarak yazmışlar. üç bin altın, dört yüz elli güç puanı, üç yüz de kredi verilecek arkadaşlar ekstradan Brawl Pass'in ücretsiz yolunda ve her sezon. Brawl Pass'in ücretsiz yolundaki kesin ödüller gibi random yani rastgele ödülleri de tabii ki çok fazlasıyla ekleyeceğiz. Yani bu işte star hediyeleri falan gibi o tür şeyleri de farklı yollarla ekleyeceğiz ve bununla ilgili de çok güzel, sizi çok şaşırtacak çalışmalarımız var diye eklemiş Brawl Stars. Yeni gelecek etkinliklerle ilgili de kısa bir özet yapmışlar arkadaşlar. Mortis'le ilgili bir topluluk etkinliği, bir mini topluluk etkinliği gelecek demişler. Bunun dışında yine bedava ücretsiz bir kostüm için sınırsız can hakkıyla bir etkinlik. Hani böyle sınırsız can oluyor, bir tane ücretsiz kostüm veriyorlar. Böyle bir etkinlik gelecek diyorlar. Yani bedava bir de kostüm alabileceğiz. Yine Mega Kumbara etkinliği var her zamanki gibi. Hiper şarj etkinliği gelmişti bir kere hatırlarsanız. Bir kere daha gelecek arkadaşlar. beş bin altındı galiba bir tane hiper şarj. Yani ücretsiz bir hiper şarj daha alabileceğiz. Ve çok daha fazla görev geliyor arkadaşlar. Ve bu görevlerle de yine çok fazla ödül alabileceğiz. Tabii ki bunlar bir kısmı, bunun dışında çok daha fazlası da gelecektir ama şu anda en azından kesin olan ve kafalarında net olan şeyleri bu şekilde yazmış, özetlemişler. Tabii Angels Demons'la ilgili bir tane etkinlik vardı. Onun tekrar geleceğini zaten biliyorduk. Onlar da var. Bunun dışında arkadaşlar çok önemli bir şeyden daha bahsetmişler. Biliyorsunuz ultra efsanevi bir karakter geldi Kaze isminde ve ben o zaman size şöyle bir şey söylemiştim. Belki bunu hatırlayacaksınız. Hatta hatırlayanlar lütfen yorum kısmında bu dakikayı etiketleyip yazsın. Zaten bütün karakterler sonunda dengeleniyor. Mesela ultra efsanevi karakter en güçlü karakter olacak diye bir şart var mı? Bazen ender karakter ya da süper ender karakter çok daha güçlü olabiliyor. Çünkü dengeli olmazsa oyun zaten oynanmaz. O zaman herkes ultra efsanevi ya da efsanevi karakterlerle oynar. Diğerini kimse seçmez. Yani oyunda efsanevi ya da ultra efsanevinin tamam oynanış mekanikleri işte iki karakter bir arada mesela ultra efsanevi Kaze'de bu tür şeylerde farklılık var ama karakterin dengelemesinden sonra bütün karakterler aynı güce ulaşıyor. Ha, karakterlerin oynama eğlencesi belki birbirinden farklı olabilir, ona bir şey diyemem. Ama sonuçta ultra efsanevi de getirsen, ultra kral mega efsanevi de getirsen yine ender ya da süper ender savaşçıyla aynı güce sahip olmasını sağlayacağın için gidip de bir tane karaktere üç bin dört bin T L ya da işte iki bin T L verilmesi bence çok mantıksız demiştim. Öncelikle in-app purchases yani erken erişimde parayla satın almayı kaldıracaklarını söylemişler.
Trunk son olacak dediğim gibi. Bunun dışında yine Kaze ultra efsanevi savaşçıyı ultra efsanevi enderliği kaldıracaklarını söylememişler ama ultra efsanevi Kaze için yine benim söylediğime benzer bir açıklama yapmışlar. Şöyle diyor, hatta orayı da bir söyleyeyim. Ultra efsanevi savaşçılar para kazanmayı iyileştirmek istediğimiz için yapıldı. Efsanevi savaşçılara göre daha ilginç ve daha derin bir tasarım yapmaya çalıştık. Ve savaşçının tasarımının ya da oynayışının derinliğinin daha yüksek bir fiyata haklı çıkardığını düşündük. Bu konuda yanılmışız. Aynen böyle diyorlar arkadaşlar. Yani aynen benim daha önce söylediğim şeyi birebir olarak söylemişler. Kesinlikle ultra efsanevi değil, onun üstüne dediğim gibi ultra kral süper efsanevi de çıkartsanız ender savaşçıyla aynı güce ulaşacaksa böyle bir şey çıkarmanın şu anda bence hiç mantığı yok. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bunu da yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Ama ben özellikle Brawl Pass'in ücretsiz yolunun bufflanacak olması, yeni ücretsiz ödüllerin verileceği etkinliklerin olması, yani özetle kaldırılan ustalığın çok daha fazlasını ödül olarak eklemelerini çok çok beğendim. Şu anda bir banka gibi, kredi bankası gibi hem Brawl Pass'in ücretsiz yolunda hem de kupa yolunda yine biriktirebileceğiz. Yani savaşçıları ücretsiz almamız için çok daha fazla yöntem var. Erken erişim paketi, yani parayla erken erişim paketini satın alma olayı kaldırılıyor. Bunun yerine oyunu oynayıp erkenden sanırım yine karakterle oynayabileceğiz ama para ödemeden sadece oyunu oynayıp belki belirli görevleri yapıp o savaşçıya erkenden erişmemiz sağlanabilecek. Yani parayla satın alınan birçok şey Brawl Stars'tan özetle kaldırılmış arkadaşlar ve ücretsiz yöne çok daha fazla özen gösterilmiş. Şu anda tam olarak da yapılması gereken şey bence buydu. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz, dediğim gibi yorum kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Bu sneak peek videosunu, değişiklikleri eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan bir tane videoya like atın. Kanala da abone olursanız çok çok sevinirim ve marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda en son yüklediğim videomu da görebilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.